Selam dostlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte WordPress'te optimizasyon nasıl yapılır onları öğreneceğiz. Optimizasyon nedir? Öncelikle onu bahsedelim. Optimizasyon web sitemizin stabil halde çalışmasını sağlayan bir aracıdır diyebiliriz. Optimizasyonu nasıl yaparız? Optimizasyonu yapmak için WordPress'te çeşitli eklentiler mevcut. Birazdan onlardan bahsedeceğim. Ama optimizasyonun e, yaptığımızı nasıl kontrol ederiz onlardan bahsedeceğim. Birden çok e, eklenti ve web sitesiyle bunları sağlayacağız. Ama öncelikli olan web sitemizi e, optimize etmeden önce, optimizasyonunu yapmadan önce kullandığımız en önemli şeylerden birisi sunucunuzdur veya hostinginizdir. Bu çok önemlidir. Çünkü web sitenizin sunucusu veya hostingi yavaş ise sizin siteniz de yavaş olacaktır. Şimdi buna bir bakalım. Biz şu an Hosting bir iki üçteyiz. Hosting bir iki üçü te- tercih ettik. Hosting bir iki üçten devam edelim. Şimdi Hosting bir iki üçün sayfasına geldiğimizde, web hosting kısmına geldiğimizde bir WordPress kullanacağımız için WordPress hosting'i seçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi paketler mevcut ama host web hosting'de, yani WordPress hosting'de geldiğimizde üç tane paket mevcut. Bu paketlerden hepsinde o var olan bir tane özellik var. LiteSpeed teknolojisi. LiteSpeed'i e, şimdi size şöyle bir açıklayayım. LiteSpeed bir cache, yani ön bellekleme aracısı diyebilirim. E, web sitelerinde kullanılır. Eğer cPanel LiteSpeed Cache eklentisiyle birlikte gelirse sizin WordPress'e kuracağınız LiteSpeed Cache eklentisiyle uyumlu olacaktır ve sitenizi daha fazla hızlandıracaktır. Bunu da önemli belirtmiş olayım. Şimdi buradan biz e, Supergrow paketini seçelim. Siz istediğiniz paketi seçerek devam edebilirsiniz. Şimdi bizden bir alan adı belirlememizi istemiş. Şimdi alan adını belirlemeden önce e, iki tane seçenek var. Bir yeni alan adı almamız veya de var olan da alan adıyla devam etmemiz. Yeni alan adı almam, almak istediğimizde mesela web sitesi bir iki üç dediğimizde kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kullanılabilir diyor. Eğer bir başka bir yerde var olan domaininiz varsa kayıtlı alan adınızı kullanarak e, Hosting bir iki üçe transfer ederek devam edebilirsiniz. Biz şu şekilde devam ediyoruz. Şimdi e, ödeme döngüleri geldi. Buradan istediğiniz ödeme döngüsünü seçerek devam edebilirsiniz. Aylık, yıllık, iki yıllık. Biz aylıktan devam edelim. Burada alan adını yapılandırma sürecinden bahsediyor. Şimdi e, D N S yönetimi, WHOIS bilgileri koruma, e-posta yönlendirme. Bunlar bir sene boyunca ücretsiz. Bunları seçerek devam edelim. Tamam, bize son sipariş özeti sayfamız geldi. Ödeme yap ekranına basalım.
Evet. Şimdi bundan sonra gerekli bilgilerimizi girerek ödememizi gerçekleştirelim. Ben daha önceden satın aldığım için direkt size WordPress kurulumu işlemlerine geçiş yapıyorum. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra, yani satın almayı tamamladıktan sonra bizim ekranımıza karşı böyle bir ekran gelecek. Ee, gelen ekrandan e, gördüğünüz gibi aktif ürün hizmetlerimiz mevcut. Biz buradan yönet deyip cPanel'e bir giriş yapalım. Şimdi cPanel'e giriş yaptıktan sonra bir WordPress kurulumunu yapacağız. Biz sıfırdan yaptığımız için install diyelim. Install dedikten sonra optimizasyon, optimizasyon. Burası böyle kalabilir. Buradan şifremizi değiştirebiliriz. Buradan e, hangi eklentiler kurulu olmasını gelmesini istiyor. Biz oradan Türkçeyi seçiyoruz. Başka bir ayar yapmamıza gerek yok deyip devam ediyoruz. Kurulum hızlı sürecek. Yani WordPress admin'e geldik artık. Şimdi e, WordPress adminimizden bir tema kuralım. Tema mümkünse Astra olabilir. Astra hızlı bir tema ama yani size anlatmam için biraz göstermem gerekiyor. Evet, başlangıç temalarını kullanalım diyelim. Build. Biz var olanları getireceğiz. Burada Astra'yı kurarak. Maybe later. Buradan ücretsizlerden seçeceğim. Mümkünse pop içerikli olanlardan seçtim. Earth teması gayet iyi. Tamam. Hayır, bunlardan şuraları dolduralım. Deneme me from işte buraya şeyler yazabilirsiniz. My client. I understand. Go. Ha. Şuraya. Ve kişisel verilerinizi vermek zorunda değilsiniz. Gerekli e, eklentileri kuruyor şu an. Elementor'u aktifleştirdi. Bu süreçte size e, kullanacağımız eklentilerden bahsederim. Bu videoda LiteSpeed e, ve Smash'i kullanacağız ağırlıklı olarak. Ama işte W P Fastest Cache ve ondan sonra acaba ücretli olan eklentilerden de bahsedeceğiz. Mesela W P Rocket. Ondan sonra üçüncü parti eklentilerden bahsedeceğiz. Airlift. Hiç dokunmanıza gerek kalmadan tüm ayarlarını yapan bir üçüncü partidir. Eklentisidir. View Your Website diyelim ve web sitemizi görüntüleyelim.
Evet, açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an web sitemiz kurulu. Bir şimdi optimizasyonun gerekli eklentilerini bir yükleyelim. Optimizasyon yapmaya başlamadan önce bakmamız gereken şeylerden bahsediyorum. LiteSpeed Cache'i aratalım. LiteSpeed Cache. Evet, LiteSpeed Cache etkinleştirelim. Şimdi diğer eklentimiz yeni eklenti ekle. Mesh. Hummingbird de e, çok tercih edilen e, eklentilerden birisidir. Lakin Hummingbird de kritik C S S ayarlamak için e, genelde kullanılır. Kritik bir C S S sıkıştırması yapılacağı zaman. Şimdi gerekli eklentilerimizi yükledik. Bizim e, optimizasyon yapmaya başlamadan önce sitemizin sağlığını ölçmemiz lazım. Optimizasyon sağlığı. Bunu nasıl ölçeriz? İki tane yol var. Onu ikisini de göstereceğim. Şimdi buraya PageSpeed diye aratalım. Bu Google'un bir servisi. Sitemizi bir analiz etmesini isteyelim. Sitemiz mobilde veya masa üstünde nasıl görünüyor? Hız değerleri nasıl? Öncelikle bunlara bakmamız lazım. Bunlar en önemli faktörler. Çünkü buradan e, aldığınız mesela yanıtlara göre mesela D C P veya işte e, sunucu taraflı T T F gibi mesela gördüğünüz gibi S E O konusunda gayet iyi diyor. Erişebildikleri mesela First Content Paint'te e, bir yüksek yani şey var. Yüksek puan var. L C S de çok yüksek. Bunları buradan görerek düşünebilirsiniz. Ayarları buraya göre yapılır. Mesela mobilde böyle ama masa üstünde performans doksan dokuz. Mobil için aynı şey söylenemez. Bunun da mesela mobilde D C P şu, yani D C P ilk gördüğü alan. İlk gördüğü alanda yüksek bir boyutluk var. Bu mobile göre fazla yüksek. T T F D, yükleme gecikmeleri vesaire hepsini gözüküyor bu. Şimdi optimizasyondan optimizasyon ayarlarımızı hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle LiteSpeed Cache eklentimizi bir açalım. Ön ayarlara gelelim. Burada e, ön ayarlar, hazır ön ayarlar var. Agresif, aşırı, gelişmiş önerilen diye. Burada gelişmiş önerilenler temel yani içerik modları vesaire. Ondan sonra işte yazı tipi görünüm entegrasyonlarına, optimizasyonları, genel anlamda C D N mantığına yönelen bir optimizasyon modu var. Burada mesela biz bunu seçtik.
Bir saniye. Yukarıdan tamam. Gelişmiş önerilenle ayarlarını uygulandı. Gelişmiş öner-, önerilen ayarlarda bir genele gelelim. Hatta yanlış söyledim. Ön bellek. Şimdi burada hepsini tek tek anlatacağım size. Neyi açıp neyi açmayacağımızı ve şu an zaten, e, e, çalışma mantığını göstereceğim. Şimdi ön bellek yani cache nedir? Cache sizin web sitenize giren kullanıcının daha önceden yüklenmiş bir bellek görüntüsünü kullanıcıya anlık olarak verir. Kullanıcı yüklediğinde, web siteyi yüklediğinde var olan yüklenmişi görür. Yani açıklayabil-, kendimce açıklayabildiğim konu bu şekilde. Peki ön belleğimiz etkin. Giriş yapmış kullanıcılar ön bellekte. Bunun o dediği şu. WordPress'te şimdi kullanıcılar giriş yapabiliyor web sitemize eğer login logout koyarsanız. Eğer bu açık olursa diyor, kullanıcı giriş yapmış kullanıcılar web sitenize cache, yani cache tutar, yani ön bellekme tutar. Yorumcu ön belleği, bekleme, bekleyen yorumu olan ziyaretçileri de ön, ön belleğe alır. Mesela blog kısmında bu çok önemli. REST A P I ön belleği, giriş sayfası ön belleği. Bu seçeneği hani kaldırmanız diyor olumsuz etkileyebilir. Evet, olumsuz etkileyebilir. Çünkü web sitesine ilk giriş yaptığımızda giriş sayfası yani ana sayfa gözükür. Bunu kapatmanız kesinlikle yanlıştır. P H P kaynaklarını ön belleğe al. P H P kaynaklarını ön belleğe al demesi şu. WordPress'in kendi temel, e, P H P dosyaları ve temalarını, e, e, te-, kurduğunuz temanı, konuşamadım, kurduğunuz temanın, e, şeyler vardır, P H P kaynakları vardır. Bunları ön belleğe alır. Bunlar bir yerden, e, çağrılırken ön bellekte eğer varsayılan olarak çağrıldıysa bir daha çağrılma durumu hissettirmez. Var olan çağrılmışsa devam eder ve sitenizi daha hızlı yükler. Mobil ön belleği al. Mobil ön belleği, e, şu an az önceki gösterdiğimiz ön belleğin aynısı aslında. Az önce şurada gösterdiğim şu mobili ön belleğe almak, yani cache, cache'ini açmak. Mobili ön belleğe alma demesinin olayı şu. Mobil cache ile masaüstü cache arasında fark var. Mobilde gördüğünüz gibi, e, görüntü boyutlarıyla masaüstündeki görüntü boyutları bir değil. O yüzden cache'leri de aynı olmayabiliyor. O yüzden şimdi burada tarayıcı kimliği listesi demiş. Buradan pek fazla ayarla oynamıyoruz. Şimdi burada T T L kısımları var. T T L'de şurada aslında hepsinin burada açıklaması mevcut. Türkçe şekilde, e, okursanız aslında hani ne demek istediğini genel olarak anlarsın. Varsayılan genel ön bellek T T L'de. Aşağıdan okuyalım. Genel açık sayfaların ön bellekte ne kadar tutulacağı saniye cinsinden belirtin. Varsayılan değer altmış, altmış yok altı yüz dört bin sekiz yüzmüş pardon. Şimdi Varsayılan ön belleğin ne kadar tutulacağından bahsediyor. Şimdi siz web sitenizi kurdunuz, bir blog web sitesi kurdunuz. Ee, web siteleriniz açık. Web sitelerinizin cache'leri, web sitenizin sayfaları cache'leri tutuluyor. Bu cache'leri aslında ne kadar süre tutulacağını söylüyor size T T L'de. Yani örneğin ana sayfanın ne kadar e, cache'i tutulacak yeni bir cache alana kadar var olan cache'de. Siz eğer temizlemezseniz var olan cache burada diyor ki bir week, yani bir hafta olarak devam ediyor. Şimdi diyor ki varsayılan özel ön bellek. Özel sayfaların ön bellekte tutulacağı süreyi. Özel sayfaların genel değil de özel sayfaların, örneğin özel sayfalardan bahsetmek istersem e, blog kategori sayfalarını mesela gibi. Varsayılan ana sayfa, yani varsayılan ana sayfa şu anki bizim ana sayfamızın bir hafta boyunca diyoruz ki biz altı yüz dört ve sekiz yüz iş kayıp burada olduğunda diyoruz ki biz bir hafta boyunca ben cache'i silmesem de burada kalsın. Eğer cache'i silerseniz, ki cache silme işini göstereyim buradan. Buradan bu sayfayı temizle, L S cache'e basarsanız bu sayfanın cache'i yani ön belleği silinecek ve bir daha bir hafta sonraya kadar bekleyecek. Yani aslında bu cache'in yenilenme süresi diyebiliriz. Varsayılanı, e, varsayılan REST A P I için olanı şeklinde devam ediyor. Buradaki şeyleri oynamayın. H T T P için o. Ve temizle. Güncellemede tümünü temizle. Açık konumdaki diyor herhangi bir eklenti veya tema WordPress çekiciye yükseltilen ön bellek otomatik olarak temizlenir. Yani şu hızlı konuştum ama şunu söylemek istiyor. Diyor ki bir eklentiye güncelleme geldiğinde veya bir element, mesela Elementor kullanıyor. Elementor'a güncelleme geldi. Elementor'un var olan bir cache'i var e, bu sayfalarda. Güncelleme geldiğinde diyor cache'i temizleyeyim mi? Yani Elementor'un cache'i temizlensin mi? Biz burada aslında buna cevap vermiş oluruz. Evet, Elementor'un cache'i temizlensin. Çünkü güncellemede başka şeyler gelmiş olabilir. Mesela simgeler değişmiş olabilir. Başka bir şeyler değişmiş olabilir. Bu tamamen gelen güncellemeye bağlı. Burada güncel olmayan içeriği sun. Ee, bu kapalı kalması her zaman iyidir. Çünkü şöyle, örneğin siz ana sayfaya yeni bir içerik girersiniz. Bu yeni olmayan içerik değil de eski içeriği sunar. Böyle ziyaretçinizle, ziyaretçilerinize eski bir içerik sunmuş olursunuz. Şimdi buradan burayı da geçelim. Diğer ayarlarla ilgili. U R L'leri U I ön belleğe alma. Şimdi şöyle. Burada aslında verdiğimiz U R L'ler bu ön belleğe alınıyor. Mesela bu bir C D N U R L'si olabilir. Veya bu bir e, upload, yani dosya klasör, e, klasörün alanı olabilir. Yani mesela şundan bahsediyorum. Mesela işte.
Daha iyi anlatmak gerekirse optimizasyonda mesela işte burayı yükleyen bir JavaScript var ama bu örneğe ön belleğe alınmıyor. Siz bu JavaScript'in geldiği bağlantıyı biliyorsunuz. Bu ön belleğe alınmadığı için siz bunun yavaş olduğunu düşünüyorsanız bunun gelip e, U R L'sini almanız gerekiyor. Şimdi şöyle hatta şurayı küçültürsek şöyle heh, bakın. Burada birden fazla script var. Bu scriptler web sitesi, mesela web siteniz yüklenirken gördüğünüz gibi onlar da yükleniyor. Bunların yüklenmesini e, network'ten kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi web siteniz yüklenirken aslında aslında şöyle gördüğünüz gibi bir sürü e, script yükleniyor. Bunlar eğer ön belleğe alınmazsa web siteniz yüklenirken aşırı şekilde yavaş olacak. Burada bundan bahsediyor. Kategorileri ön belleğe alabilirsiniz. Etiketleri ön belleğe alabilirsiniz. Cookie, web sitenizde cookie'ler kullanıyorsanız ön belleğe alabilirsiniz. Bunlar bu şekilde devam ediyor. A C I kısmı daha çok kullanıcıya yönelik değil de normal kullanıcıya dışarıdan e, giriş yapmış kullanıcılara yönelik bir e, cache'leme özelliği. Tarayıcı ön belleği. Tarayıcı ön belleği de web sitemizin bir kere bu kullanıcı bir kere girdiyse tarayıcısına biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki genel olarak bizim cache'imizi kendinde tut. Bir daha girdiğimde daha hızlı açılmasını sağla. Biz bunu tarayıcı ön belleğinde gösteriyoruz. Gelişmiş ön bellekte Ajax ön belleği ve giriş ön bellekleri var. E, giriş çerez ön bellekleri var. Bunlar normal, normalde kullanıcılara bu ayarların pek kullanılması tavsiye edilmez. Şimdi e, görsel optimizasyon ve sayfa optimizasyonu LiteSpeed Cache'in içinde geliyor. Biz sayfa optimizasyonundan devam edelim. Şimdi sayfa optimizasyonu C S S ayarlarımız e, bizim burada C S S'i küçült olarak geliyor. Şimdi şöyle C S S'i e, aralarında çok büyük bir C S S dosyası var. Çok büyük, aralarında boşluk var. Kilobaytları e, şey yapıyor, büyütüyor. O sıralı küçültüyor. C S S'i küçülterek geliyor. C S S'i birleştir. E, şimdi şöyle C S S'i birleştirmek her zaman iyi olmayabilir. Örneğin iki C S S çakışırsa görüntüde bozulmalar yaşanabilir. Bu e, her tema ve her şey için geçerli değildir. Mümkünse de Elementor'un kullanıldıklarında C S S birleştirmek her zaman iyi olmayabilir. Çünkü Elementor tabanlı tasarımlarda C S S çakışması çok sürekli kaynaklanan bir şeydir. Bu e, her zaman yani tavsiye edilen bir mod değildir. O yüzden zaten burada da uyarı veriyor bunlara. Eğer diyor C S S'i birleştirirseniz böyle bir sorun olacağını söylüyor. C S S'i eş zamansız yükle. Bunlar kapalı. C S S yani aslında burada demek istediği şu.
C S S tamam, cache'de bir C S S var ama C S S işte biraz daha geç gelebilir veya biraz daha erken gelebilir mantığı olur eş zamansızda. Bu sefer C S S'in geç gelmesi, örneğin şu görüntüler gelse, şu fotoğraflar gelsin ama bunun burada olacağı, bunu biz burada C S S'de buraya getirmişiz ama bu burada gözükebilir. Bu yüzden eş zamansız iyi değildir. Satır içi senkronize olmayan C S S kütüphanesi. C S S kütüphanelerinin, e, kapalı, bunun seçeneğinin kapalı olması daha iyidir. E, senkronize olmayan C S S kütüphanelerini aslında devre dışı bırakıyor gibi bir durum var. JavaScript ayarları. JavaScript'in küçülmesi yine açık. JavaScript'i birleştir kapalı. JavaScript'i birleştirmek yine az önceki anlattığım bu durumdaki gibi, C S S'teki gibi eğer bir çakışma olursa tüm sayfanız gider ve siz kapalı hale getirseniz de geriye dönüşü olmayan sonuçlara, e, şey yapabilir. Harici ve dış C S S'i birleştirme. Bu dış kaynaklardan gelen C S S'i birleştirmekten bahseder. Ee, bu da, e, sizin web sitenizin durumunu daha kötü hale getirebilir. Çünkü dış gelen C S S kaynaklarından, e, sizin var olan C S S'lerinizin çakışma durumu olabilir. JavaScript'i, e, gecikmeli yükle. Şimdi bunun iki tane modu var. Bir gecikmeli yüklemede, şimdi işte burada mesela bizim JavaScript'lerimiz gördüğünüz gibi hızlıca yüklendi. Gecikmeli yükle dediğimizde biraz daha geç atarak yükler. Yani örneğin işte önce C S S'i yükler, sayfa içeriğini yükler, en son, e, şeyi yükler. Ama biz bunu erteleyerek de yükler dersek işte bu içeriği yükler, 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 sonra JavaScript'leri getirir. Yine bir zaman aşımı uğra-, uğraştırmış olursunuz ama gecikmeli yükle dediğimde neredeyse en son zamanda yüklemeye JavaScript çalışmaya başlar. Siz veya bu da şey şuna şey yapabilir. Mesela işte burada bir JavaScript çalışıyor. Bu bir JavaScript olayı. İşte biz bunu C S S ile, e, örneğin çok gecikmeli yükledi. Biz buna bastığımızda açılmayabilir. Bu durumla karşılaşabiliriz. H T M L ayarları. H T M L'i küçültmesi de iyidir. Kullanılması gereken bir şey. H T M L'de lazy load seçişleri var. Lazy load, e, örneğin temanızda lazy load yükleyen kısım varsa mesela temanız, bazı temalar lazy load da gelir. Lazy load nedir? Bir resmin, e, veya bir JavaScript dosyanın geç yüklenmesidir. Eğer biz lazy load geliyorsa, ki bunu ayrıyetten de eklenebilir eklentilerle, bunu buraya gösterebilirsiniz. Ortam ayarları, görselleri geç yükle, kapalı açık. Yani biz burada aslında lazy load olayı yapıyoruz. Az önceki bahsettiğimiz görselleri geç yükleme mantığındayız. E, diyoruz ki biz web sitelerinin içindeki görselleri geç yükleyerek işte L C S'yi düşürebilirsiniz mesela. Az önceki şu gördüğünüz, e, L C S'yi düşürebilirsiniz. Çünkü geç yüklenecek. Gö-, görüntü ilk geldiğinde gör-, resimsiz gelecek. Resmi yavaş yavaş yükleyerek getirecek.
Sonracıma hariç tutulan medya, bu medya görsellerini işte lazy load'dan uzak tut diyebilirsiniz veya işte bu U R I'ları uzak tut diyebilirsiniz. Gravatar ön belleği mevcut. Yine ayarlama. C S S gecikme geçirir. Siz şimdi buradan bir e, C S S dosyalarını buraya koyarsanız e, buradan C S S'leri, yani C S S demişim, JavaScript dosyalarını e, bunları gecikmeli olarak yükler. Sizin buraya eklediklerinizi. Konut modunda hariç tutulan e, JavaScript'ler. Yani bu optimizasyona dahil olmayanlar aslında buraya ekliyorsunuz. Ayarlama C S S'e geldiğinizde hariç tutularak C S S dosyalarını söylüyorsunuz. İşte diyorsunuz ki şu C S S'leri geç yükleme. Şu az önceki bu ayarda da e, C S S şey, JavaScript'leri geç yükle gibi bir yönlendirme yapmış oluyor. Şimdi buradan ise e, artık Smash'e geçiş yapalım. Smash'ten e, görsel optimizasyonu nasıl yaparız onları öğrenelim. Burada otomatik sıkıştırma gibi durumlar var. Mesela işte sonraki sonraki diyerek devam edebilirsiniz. Komple setup deyip işte medya kitaplarını tarama diye. yüzde ellisi optimize edilmiş. Geri kalanları optimize edilmiş. Şu an on görseli mesela e, sıkıştırılması gerektiğini söylüyor. Tamam, toplu sıkıştırmaya basalım. Gördüğünüz gibi ilerliyor. yüzde beş, yüzde on. Burada görsel boyutlarını ve ayarlayabildiğiniz yerler de var. Mesela işte tamamını özel şeklinde, e, thumbnail, medium, large gibi varsayılan e, WordPress görsel boyutları. Bunu tamamına şeklinde ayarlamasını istiyoruz biz. Çünkü bazı yerlerde thumbnail kullanabiliriz. Bazı yerlerde large kullanabiliriz. Şu an tüm şeyleri sıkıştırdığını söylüyor. Görseli yeniden boya, boyutlandırma olayı var. Şimdi görseli nasıl yeniden boyutlandırma? İşte mesela iki burada hatta aslında söylemiş. iki bin beş yüz çarpı iki bin beş yüz bir şeyiniz var. Görseliniz var. Ama bunu yani o bunun bir boyutlandırması gerekiyor. Yani düşük bir ölçüye geçmesi gerekiyor. Mesela Full H D'ye bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksene boyutlandırma yapabiliyor. Bunu yaparken de bir kopyasını oluşturarak yapıyor. Orijinal görüntü, orijinal görüntüleri mi optimize etmesini istiyoruz yoksa orijinal görüntüleri yedeklemesini mi istiyoruz? Orijinal görüntüleri optimize etsin, e, ye, optimize etsin, bir kopyasını oluşturarak optimize etmesin diyorsanız bu seçeneği görüntüleyebilirsiniz. Orijinal görüntülerini yedeklesin diyebilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi lazy load'lar var. Yani bahsettiğimiz lazy load seçenekleri var. Bu lazy load seçeneklerinde resimleri geç yüklemesini sağlıyoruz. Şimdi geri bakalım. Şu an web sitemizin zaten masaüstü arasında herhangi bir sorun yoktu. Tekrar analiz edelim.
Analiz sonucunu bekleyelim. Gördüğünüz gibi yetmiş puanlardan doksan altı puana kadar çıkış yaptı. Bunun, e, biraz daha arttırılabilir mi? Evet, arttırılabilir ama biz temel düzeyden hani hızlı bir şekilde yapabileceğimiz şekilde yaptık. En hani hızlı olabilecek şekilde yapıldı. Geri gelelim. WordPress başlangıç yerimize dönelim. Ortamlar diyelim. Bir de hani dosyalarından hariç kaç ortamda biz ekleyelim mesela işte. Bunlar boyutları yüksek görseller. Normal olması gerekenlerden yüksek. iki megabayt görsel de var içinde. Görsellerinizi yüklerken bu tür, e, olaylarla karşı karşıya kalmamak için eğer istiyorsanız WebP formatında daha düşük boyutlarda yüksel, yani yükleyebilirsiniz. Mesela işte dört yüz otuz iki kilobayta düşürmüş. Ana görüntü boyutunu mesela üç yüz yirmi altı kilobayta düşürmüş. Bunu kullanmak istersek dört yüz doksan bir kilobayta düşürmüş. Şöyle bakarsak ne kadar orta, yani ne kadar düşürdüğünü zaten gösteriyor. Orijinalinde bu görsellerin, e, göstereyim. Yine şu şekilde göstereyim. bir megabayt, bir nokta dört megabayt, bir nokta dokuz megabayt şeklinde olabilir. Buradan tüm sayfalar deyip ana sayfamızı tekrar görüntüleyelim ve hızı gayet mükemmel. E, şuradan da ölçebilirsiniz. Network'e gelip Disable Cache deyip buradan, e, örneğin Slow dört G deyip mesela bağlantınızı ölçebilirsiniz. Sitenizin yüklenme hızını. Yani yavaş bağlantılarda nasıl yüklendiğini gösteriyor şu an. Yani yavaş bir dört G hızında sitemizin yüklenme süresi yani on bin milisaniye, yani on saniye içerisinde yüklenmiş gibi oldu. Şimdi üç G'de deneyelim. Disable Cache'in açık olması önemli. sekiz saniye geçti. on saniye, on iki saniye, on dört saniye. Tabi bunlar yavaş bağlantıları test etme amacıyla kullanılıyor. Gördüğünüz gibi görsel yüklendi ama önce görüntüsü lazy load yaptı. Normal kendi hızımıza gelirsek de bir kısıtlama olmazdı, olmasını istiyorsak da buraya basarak hızlıca yüklendiğini görebiliriz.
Bu videomuzda e, WordPress'in e, optimizasyonundan bahsettik. WordPress optimizasyonda nasıl yapılır? WordPress optimizasyonunu kurarken nelere dikkat etmeliyiz? Onlara bahsettik. WordPress optimizasyonunu nasıl ölçeriz? Onlardan bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.